İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir örümcek tasarımı yapacağız. Bir silindirle başlıyoruz. Bu silindirden bir tane daha alalım. Ve bir tane de yarım küre alalım. Silindirimizin genişliğini yirmi iki birim bırakalım. Bu ön kafası olacak. Şimdi sıra geldi arka kısmı yapmaya. Bunun şu bölümünü yirmi birim yapalım. Yukarı çıkaralım ve iç içe geçirelim. Ortalayalım ve yukarı doğru çekiyoruz. Evet, şu anda tamamdır. Ve grupluyoruz. Yumurta şeklinde bir şekil elde ediyoruz. Bu şekili diğer küreye yaklaştırıyoruz. İyice yaklaştırıp şu şekilde döndürüyoruz. Döndürdüğümüz nesnenin her ikisini de bu şekilde yapıştıralım. Arka kısmının şu bölümünü uzaltalım. otuz birim yapalım. Evet, örümceğin genel üst kısmı tamam. Bu arada alttan üç D yazıcıda rahatlıkla yazdırabilmek adına kesme yapalım ki bunu üç birim yapalım ki alttan düz bir alan olsun ki üç boyutlu yazıcıda yazdırırken rahatlık olsun. Kestikten sonra alt kısmı bu hale geldi. Ortaya getirelim nesnemizi. Şimdi ayaklarını yapmaya ihtiyacımız var. Yine küreyi kullanacağız. Küreyi seçiyorum. Enini üç birim, yüksekliğini üç birim, uzunluğunu kırk birim olacak şekilde değiştiriyorum. Sonra kırk beş derece döndürüyorum. Bir tane daha silindir seçiyorum. Yine enini üç birim, yüksekliğini üç birim yaptıktan sonra uzunluğunu yirmi iki buçuk birim yapıp bu sefer eksi kırk beş derece döndürüyorum ki aradaki açı doksan derece olsun. Sonra bu iki nesneyi seçip Y ekseninde ortalıyorum. Nesneyi yukarı doğru bir sola bir yukarı, bir sola bir yukarı ok işler tuşlarıyla yukarı doğru yaklaştırıyorum ve bağlantıyı yapıyorum. Bakın bağlantı, ayak bağlantısını hazırlıyorum. Şimdi bunu tamamladıktan sonra yine bir silindir seçiyorum. Silindirin alt kısmındaki ayağını iki nokta beş birim, yüksekliğini yine iki nokta beş birim yapıp uzunluğunu bakın on iki birim olacak şekilde ayarlıyorum. Döndürmeye gelip eksi otuz derece döndürüyorum. Döndürdüm nesneyi. Yine bir bağlantı yapacağız. Önce şu ikisini birleştirelim, gruplayalım. Sonra bu ikisini seçip yine Y ekseninde hizaladıktan sonra bağlantı yapabilecek şekilde yukarı çekip yine sol ok sol ok tuşları yardımıyla bu bağlantıyı yapıyoruz. Bakalım, gayet güzel oldu. Şimdi en alt kısmını yapmadan önce bunu gruplayalım ve örümceğe yaklaştırıp döndürme yapalım.
Bu şekilde bağlantısını yapalım. Bu arada ana gövdeyi şu şekilde altı birim yukarı çekelim. Kolu da altı birim yukarı çekiyoruz. Evet, şu anda şu alt kısmı birleştirmesi kaldı. Yine bir silindir iki birim. Yükseklik yine iki birim. En de altı birim olacak şekilde yapalım. Ve bunu döndüreceğiz arkadaşlar. Aynı hizalamasını yapalım. Ayağa bağlantısını yapıyoruz. Şimdi alt kısmına hemen bağlantı bölümleri olacak şekilde Shift tuşuna parmağımızı basarak yarım küreyi küçültüyoruz ve yerleştiriyoruz. Ki alt kısım düz olsun. üç boyutlu yazıcıdan yazdırırken sıkıntı olmasın. Bu şekilde bağlantısını sağlıyoruz. Bunun rengini değiştirelim. Tamamdır. Şimdi ayak kısmını gruplayalım. Şimdi bundan üstten görünüşe geçiyoruz. Bunu arkadaşlar eksi yirmi derece döndürüyoruz. Ve ön tarafa doğru getiriyoruz. Evet, bu hale getirdikten sonra aynı nesneden bir tane daha kopyalıyoruz. Eksi yirmi derece döndürüyoruz. Ve gövdeye yerleştiriyoruz. Tekrar kopyalaya basıyoruz. Tekrar kopyalaya basıyoruz. Ve böylece örümceğimizin yirmişer derece açılı ayaklarını oluşturmuş oluyoruz. Arkadaşlar aynı nesneden ayakları seçiyoruz. Şu şekilde buradaki bölümü gizliyoruz. Ayakları gruplayıp çoğaltıyoruz. Çoğalttığımız ayaktan kaydırıyoruz ayakları bu tarafa doğru ve aynalama yapıyoruz. Evet, X ekseninde aynalamasını yapıp uzaklaştırıyoruz gövdeden. Ta ki bakın şurası uç kısmı buna değecek şekilde. Sonra göster ampule basarak tekrar nesneyi gösteriyoruz. Nesneyi gösterdikten sonra bunu simetrik bir şekilde olacak şekilde yaklaştırıyoruz. Ve üstten bakalım. Şu anda örümceğimizin ayakları tamamlanmış oldu. Şimdi bu bölümü gruplayalım. Ayakları siyaha yakın bir tona getirelim. Şimdi bunu birleştirelim. Birleştirince tek renk olacaktır. Biz buradan çok renkliyi seçerek tekrar eski moduna alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ana gövdesini ve ayaklarını tamamladık. Gayet güzel oldu. Şimdi sıra gözlerini yapmaya geldi. Öncelikle bir silindir kullanmak istiyorum. Silindirin aynısından tekrar kopyalayıp Shift Kontrol Alt tuşuna parmağımı basarak küçültmek istiyorum.
on altı birim güzeldir. Sonra delik modunu alıp sonra içerideki o nesneyle beraber seçip gruplamak istiyorum. Bakın delik modunu aldığınızda içini boşaltmış olduk. Kürenin içini boşaltmış olduk. Bu işlem tamamlandıktan sonra tekrar bir küreye ihtiyacım var. Delik modunu alalım. Bu nesneyi bunun içerisine şu şekilde yerleştirip ortalayalım ve gruplayalım. Aynı nesneden bir tane daha seçiyorum. Beyaza getiriyorum. Hizalıyorum, ortalıyorum ve içine yerleştiriyorum. Şimdi diğer nesneyi Shift tuşuna parmağımı basarak on bir birime getiriyorum ve hizalamasını yapıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu nesneyi on derece döndürüyorum. Ve hafif yukarı çekiyorum. Şimdi bakın bir kısmı yapmak istiyorum. Onun için siyah seçiyorum. Seçtikten sonra kalınlığını bir buçuk milim ve yüz on derece döndürüyorum. Sonra halkayı bu iki nesneyle beraber seçip hizalamaya basıyorum. İçine doğru yerleştiriyorum. Evet, bakın şuradaki kesim noktasını gördünüz değil mi? Buradan alt kısmına ihtiyacımız yok. Dolayısıyla şu iki nesneyi önce seçiyorum. Gizliyorum. Gizliyorum. Sonra bu kirpiğin alt kısmını silmek için bu şekilde seçiyorum ve grupluyorum. Evet, sonra göster komutuna basarak kirpiğin üst kısmını yapıyoruz. Şimdi ortasına bir tane siyah renkte bir silindire ihtiyacımız var. Shift tuşuna basarak küçültüyorum. Rengini siyah yapıyorum ve onu alıp gözün tam ortasına gömeceğim. Göz tanesinin tam ortaya gelmesi için tekrar seçip hizalaya basıyoruz. Dikeyde Y ekseninde ve dikeyde ortalıyoruz. Ortaladıktan sonra bakıyoruz. Evet, gözümüz gayet güzel bir şekilde oldu. Göz büyük olduğu için küçültmeye ihtiyaç var. Shift tuşuna parmağımızı basarak gözümüzü küçültüyoruz. Küçülttükten sonra yukarı doğru alıp gözü yerleştiriyoruz. Ok tuşlarıyla kaydıralım. Gövdeye monte etmek için. Evet. Şimdi tekrar küçültüyorum. Şu anda evet, gayet güzel oldu. Bundan bir tane daha kopyalıyoruz ve yan tarafa kaydırıyoruz. Yan tarafa kaydırdığımız nesnelerin ikisini de seçip önce grupluyoruz. Grupladıktan sonra tam ortaya gözleri gelsin diye Evet, göz kısmı da tamam. Evet, artık örümceğimizin ağzını yapmak kaldı. Hemen öncelikle bir yuvarlak seçiyoruz. Rengini kırmızı yapıyoruz ve Shift tuşuna parmağımızı basarak küçültüyoruz. Küçülttüğümüz nesneyi örümceği seçerek ortalıyoruz. Hizaladıktan sonra yaklaştırıyoruz. Ağız kısmını tamamlıyoruz. Şimdi gelelim ağzının önündeki kıskaçlarını yapmaya. Bir silindir seçiyoruz. Rengini siyah yapalım. Taraflarını maksimum düzeye getirelim. Ve yüksekliğini iki birim yapalım. Sonra aynı nesneden kopyalayalım. Delik modunu alarak o nesneyi bu şekilde biraz içeri doğru alalım ve gruplayalım. Ve böylece kıskaç kısmının bu kısmını hazırladık. Şimdi bunu on derece döndürelim. Döndürdüğümüz nesneden kopyalayıp aynalamaya basıp ters yönde aynalamasını yapıp dışa doğru alalım. Evet, aynı nesneden bu nesneyi ikisini seçip gruplayalım. Kopyalayıp Shift tuşuna parmağımızı basarak küçültelim ve ikisini ortalayalım. Şimdi bu iki grubu gruplayalım. Bu şekilde küçülttükten sonra yaklaştıralım. Aynalamasını yapıp yukarı doğru çekelim. Yukarı çektiğimiz nesneyi bakın tam ağzına gelecek şekilde ayarlayacağız. Daha da küçülmeye ihtiyacı varsa Shift tuşuyla küçültelim. Ağzın tam ortasına getirip yukarıya doğru alalım. Şimdi uzaklaşalım. Bakın burada ağız kısmında yapmış olduk. Örümceğimiz şu anda tamamlandı. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. İyi günler dileriz.